Şeriatsızlık hayatları mahvediyor. Her gün haberlerde gördüğümüz mahvolan hayatların tek nedeni şeriatsızlık. Bizleri en iyi tanıyan, huyumuzu suyumuzu bilen Rabbimiz, dünyada da hayatımızı en güzel şekilde sürdürebilmemiz için bir takım kanunlar koydu. Bu kanunların tümüne şeriat diyoruz.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Gündelik hayatımızda bu kanunların hiçe sayılması cinayetlere, hırsızlıklara ve de tecavüzlere neden oluyor. İçki kötülüklerin anası. Allah insanoğluna sarhoş eden maddeleri haram kıldı. Çünkü insan alkolü aldığında bilinci kapanır ve ne yaptığını bilemez hale gelir ve sonucu hüsrandır. Allah Celle Celaluhu temelde en küçük ihtimalleri baz alarak bu kanunları koymuştur. İçki en basitinden insanı boş boğaz yaparak onu bunu rahatsız ettirebilir de, en ağırından başkasını ya da kendisini öldürtebilir de. O kadar helal meşrubat varken şeytana aldanıp alkole meyletmeyelim. En yakın arkadaşının karısı da sana haram, komşunun karısı da. Teyzenin kızı da sana haram, amcanın kızı da. İslam'da sevgililik diye bir şey yok. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de zinayı yasak etmiştir. Ve hatta daha önce dediğimiz gibi en küçük ihtimalleri baz alarak bizlere namahrem olanlara bakmayı dahi yasak etmiştir. Peki sonucunda ne oluyor? Şeytan insanoğlunun damarlarında dolanıyor. Haramı süslü gösterebiliyor. Küçük bir bakışın sonu tecavüze, küçük bir kaçamağın sonu cinayete gidebilir. Her gün haberlerde rastladığınız sevgilisini öldürdü, cinayetin arkasından yasak aşk çıktı gibi olayların tek sebebi şeriatsızlık, İslamsızlık. Eğer insanoğlu Allah'ın koyduğu kurallara uygun yaşarsa dünyası da ahireti de cennet olur. Kumar deyip geçme, cinayete neden olabilir. Allah şans oyunlarını haram etti. Çevremizden de duymuşuzdur, haberlerden de. Kumar yüzünden nice ocaklar darmaduman oldu, nice hayatlar söndü. Peki nedeni ne? Nedeni helal ile yetinmemek. Allah'ın koyduğu kuralların dışına çıkmak. Maddi sıkıntın varsa Allah'tan iste, elindekine şükret. Kaybettikçe kazanma hırsının daha da fazlalaştığı kumara yönelme. Kazansan ne olacak ki? O paranın bereketini görebileceğini mi zannediyorsun? Asla. Örnekleri çokça mevcut. Dün piyangodan milyonları kazananlar bugün sefalet içinde yaşıyorlar.
Şunu unutmayın, şeriatsızlığın sonu hep hüsrandır. Tövbe edelim, helal ile yetinmeyi, şükretmeyi bilelim. Hayatımızın çizgisi İslam olsun. Bakın o zaman nasıl huzurlu bir hayatımız olacak. Dünyamız da ahiretimiz de kurtulacak.